Ay hacı ne yapacağız?
Gel Necati. Lan amına koyayım.
Ula dur sen dur. Gel lan. Ulan iyilik de işe yaramıyor. Hacı ne yapak bunu? Gel lan.
İyi geliyor. Dostum ne yapak? Vallahi bilmem ben. İkizim ne yapalım?
Ne diyorsun?
Oğlum ne yapacağız?
Lan dur, oradaki ne? Aha orada bir yer var.
Evet. Geldik.
Oh sonunda bir sıcak yer.
Donuyorum ben. Dost, eski dost. La oğlum kaçak işte. Ana at. Ağaçtan elma bularak canımızı fullleyebiliriz. Ay. Çok mantıklı. Lan bir elma. Elma yok mu? Heh. Ula burada neler varmış? Lan bu ne? Necati bir gelsene. Ekip gelin, bu ne? Mağarada ne var? Dur. Lan oyunumuz niye glitchleniyor? Glitchleniyor. Lan ne oluyor? Lan gidin. Lan.
Ne?
Oha lan bu nasıl oldu? Lan! What the fuck? Hadi canım. Oğlum buradan bu ne ya? Ben gider. Ya oğlum bu da bozuldu ya.
Of.
Ne yapacağız Rıfkı? Lan ne oluyor? Lan! Birisi geliyor. Hayırdır? Lan ne oluyor? Bu kim lan? İyi.
Gel buraya!
Lan amına. Gel lan gel. Gel.
Abi dur.
Lan ne oluyor? Gel buraya. Gelin lan gelin, benim ben. Benim oğlum, ne sandınız?
Hacı Usta? Hacı Usta, sen gitmedin mi? Sen ev yapıyordun.
Oğlum ben de bilmiyorum işte, buraya da buldum kendimi işte. Gelin gelin, size evimi göstereyim. Bakın. Burası çok glitchli yer. Ben buranın ağasıyım artık. Bak buradan parkur yaparak da gelebilirsiniz. Bak burası benim evim. Artık burası benim evim oğlum. Gelin lan size çorba içireyim. Al canım hacım. Oh. Oğlum bu iyi geldi.
Ulan ne oluyor lan? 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 Hii! Lan ne oluyor? Bas bas. Sizi ananızı deneyeceğim. What? Ne yapıyorsun? Ya bırak beni, öldüreceğim onları. Lan ne öldürürsün seni hain köpek. Niye niye? Lan gel.
Sen hayırdır? Sana yedirir miyim lan bunları? Geber.
Necati bak git. Kötü olacak.
Lan seni ananı avradın bellerim.
Oh! Gel buraya.
Lan. Ana. Mal yok oldu. Gel bir sen. Ne oluyor lan?
Ana!
Abi uyan abi. Abi uyanın.
Ne oluyor lan? Lan oğlum buradaki TNT'ler de ne? Ben bilmiyorum abi. <gasps> Lan! Lan Necati yok. Gelin abi.
Lan dur. Hayır.
Hayır beraber.
Lan dur. Dur gitme.
Lan ben de gideceğim.
Lan ki burada kalın.
Bas bas bas. Hemen şimdi tüyeriz burada. Ana. Burada bir kılıç var. Netherite. Netherite. Meridananda darişe.
Lan ne oluyor burada?
Abi ben gider.
Eski dostlar durun. Hacı bir şey de.
Oğlum ne var lan burada? Ben bir bakayım bak. Burada glitchleniyor bak. Bir boklar var burada. Ben gidiyorum abi. Lan dur nereye? Alo. İyi lan iyi beraber gidelim. Lan. Lan pro. Bro. Hayda gidelim hadi. Anam.
Lan ne oluyor?
Abi ne oluyor?
Lan!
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 Abi? Abi gel buraya hadi.
Allah basın. Ölüyoruz ölüyoruz. Basın lan bas. Bas vallahi bastım billahi bastım billahi bastım billahi bastım.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Abi.
Lan gelin.
Hayır.
Oğlum burada ne yapacağız ki? Rıfkı bu ne? Abi! Lan zorbacı! Dur! Canım kardeşim. Abi?
Lan. Lan ne oluyor?
Hacı Usta ne yapacağız? Bir şey yapmamıza gerek yok.
Devam edeceğiz.